İşletmesi Metro Turizm'in
Otobüs muavini uyuyan yolcunun yanında mastürbasyon yaptı. Rezalet, üniversite öğrencisi genç kadının bir anda uyanması sonucu ortaya çıktı. Muğla İstanbul seferi yapan Metro Turizm'e ait yolcu otobüsünde yaşanan olay, genç kadının bir arkadaşınca sosyal paylaşım sitesi Ekşi Sözlük'te gündeme getirildi. Buna göre tacizci muavin, üniversite öğrencisi CD'nin çığlıkları üzerine oradan uzaklaştı. CD ise durumu jandarmaya bildirerek şikayetçi oldu. Sosyal medyada hızla yayılan ve büyük tepki yaratan olay üzerine Metro Turizm'den de bir açıklama geldi. Şirketin yönetim kurulu başkanı Çiğdem Öztürk olayı doğruladığı açıklamasında şu ifadeleri kullandı.
Olay doğru. Bir kadın yönetici olarak bunu kabul edebilmem, hazmedebilmem mümkün değil. İnanın bu ahlaksız şahsın olduğu tarafta değiliz.
Bu arada 27 yaşındaki muavin GG'nin şikayet üzerine gözaltına alınıp Gebze Savcılığınca serbest bırakıldığı ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre muavin ifadesinde yolcunun üzerine su döküldüğünü öne sürdü. Otobüs koltuğu ve yolcu üzerindeki sıvıyla adli tıpta karşılaştırmak üzere muavinden sperm örneği alındığı öğrenildi. Şirketten yapılan ikinci açıklamada da çalışanla ilişiğin kesildiği ve hukuki sürecin takipçisi olunacağı belirtilerek mağdur yolcu ve kamuoyundan özür dilenildi. Tepkilerse dinmedi. Eskişehir'de toplanan bir grup kadın yaşanan olayı protesto etti.